Bey'in yanındaki imam diyordu ki İdris'in Güle'den nikahı bozulmuyor. Doğru mu? Söyle.
Güleden
He. Dibe desmece falan abi yani. Abdestin bozulmuyor.
He?
Diyor abdesti bozulmuyor.
Mesaj atmış, diyor ki Güle, İdris'in Güle'den abdesti bozulmuyor.
Doğrudur. Bozulmuyor.
Oğlum desmece de çabuk haline abi.
Halatı bez bir
Bozuluyor ama özür dilerim.
O imam, o imam hakkındaki görüşlerini alayım.
Şu an o imam hakkından bozukuyor. Güle benim nişanımdır.
O imama bir şey söyle. Bak şu an telefonda.
Şu an sayın imanım.
He. O meleğe ver hocaya.
Evet, şu an kim olursa olsa yani elbette söyleyeceğim. Bu kardeşim değil. O benim nişanımdır. Bozukuyor. Sen imam değilsin.
İşte mesaj gönderdi diyor bozulmaz.
Sen bir şerefsiz bir imamsın.
Sakın bizim köyde gelme.
Sakın da benim köyüme gelme. İstemiyorum. Yalnız bozukuyor. Sen okumadın, cahil kaldın.
Ne biçim imam?
İmam olsan camiyi kapatmaz.
İman, sen imam olursan Allah'ın evini milleti kapatamazsın.
<laughs>
Sen gidiyorsun sokaktan dolaş dolaş ediyorsun, para kazanıyorsun, milletinin tetik ediyorsun. Ayıp ettik senin gibi imam.
Milleti kandırıyorsun.
Milleti kandırma ne demek? Cehenneme demek diyorsun. O millet, o insan şu an milleti kandırmıyorsun, kendini kandırıyorsun.
İblis.
Selam aleyküm.